Hey, selam, ben Speakerman Han ve bugün Minecraft oynuyoruz ama köyü yok etmeye devam ediyoruz. Yani köy yok olmadıysa tabii. Bir de hemen şu köyü yok edelim de Ender, Ender Pearl'lerimizi alalım, hemen şu ejderhayı kesmeye gidelim artık. Allah, sen burada ne yapıyorsun lan? Evet, düşündüğüm gibi köy tam olarak kaybolmamış. Yani tam olarak yıkmamışım. Üzgün, üzgünüm köylüler, evinizi yok edebilir miyim? Bunu evet olarak kabul ediyorum. Bu çok işimizi alacak. Bu arada arkadaşlar, ee, kırk like, kırk abone olmamı istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olun. İşte aynen böyle tüm evler yok olsun. Ya lütfen yok olun, buna ihtiyacım var. Hadi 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 yok olun. He bu arada yeni videonun ne olmasını istiyorsanız bunu yorumlara yazabilirsiniz. Fikir vermeniz benim hoşuma gidiyor. Ve verirseniz daha iyi içerikler hazırlayabilirim. Sanırım köy neredeyse yok edildi arkadaşlar. Bakın bakın tak, taktiğe bakın. E tabi bu taktiğin içinde değildi. Bunu kabul edeyim. Hadi bakalım. Sanırım köyün son bir yeri yıkılmamış.
Yok olun, yok olun, yok olun. Bu köy hiçbir zaman oluşturulmadı. He bir de ileriki videomda arkadaşlar e, büyük ihtimal dünya üssümü inşa edeceğim. Ondan sonra gidip End ejderhasını yenip hem de birazcık gelişip e, end üssünü kurmayı düşünüyorum. Yani benim planlarım öyle. Bir aksilik çıkmazsa. İnşallah öyle yapacağız. He bir de arkadaşlar e, ben mobil kullandığım için önerdiğiniz bazı mobil modlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buralarda hep düşündüğümden daha çok eşya varmış. Neyse ben buraların hepsini temizleyip geliyorum. İşte tada! Bu ev zaten böyle değil miydi arkadaşlar? Neyse. Gel köyler bu evlerde nasıl yaşıyor ben de bunu bilmiyorum. İnşallah Demir Golem abi kızmaz. Bana öyle bakma. Eee hala Ender Pearl'ler gelmediğine göre sanırım benim yerleştiğim evde dahilmiş. Bana şans dileyin. Birazdan geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu geçici evimizi de yok ettim. Şuraya bir tane spawn point çekelim. Ee arkadaşlar bakalım Ender Pearl'lerimiz gelmiş mi? Aa, daha gelmemiş. Evet işte bu arkadaşlar. Son Ender Pearl'lerimiz gelmiş. Ancak e, Nether ve End yolculuğum, sefam, maceram çok aşırı uzun süreceği için ben oraları size göstermeyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Ben şimdilik durduruyorum. O işlerimi bitirip geleceğim. Ee, arkada, ee, arkadaşlar az önce bir oluyor, şimdi iki oluyor. Bir tane arkadaşım sağ olsun benim e, bugün evde duruyor, oyun oynuyoruz ara sıra. Şimdi gelmiş, benim oyunumu yaratıcı moda geçirmiş. Bu sefer de iki sefer kayıtta e, yaratıcı modu halinde çıktı bu. O yüzden beni affedin, affedersiniz, özür dilerim. Ah, neyse Allah şükür şimdi hardcore moda tekrardan geçebildik. Hmm. Orada bir ölmüştüm, o yüzden X P'lerim gitti. Birazcık bulabildim son on tane. Ee, Allah şükür elmas kılıcı hiç kullanmadım da bakın çıkanlara bakın, Allah rızası için çıkanlara bakın. He, elmas şeydi, zırh da. Bazen benim oyun bug'a giriyor. Altlarında dayanıklılıklarını göstermiyor. Nedense orasını bilmiyorum. Ama yani kazasız belasız geldik sonunda. Hadi bakalım.
Ama yani abone olursanız yorumlarınızı da kalp bırakacağım. Şimdi bunları nereye koyalım dersiniz? Bence şuraya koyalım. Yeni evimizde dekoratif olur. Ee, şimdi arkadaşlar en yine arkadaşım sağ olsun yaratıcı moda geçirmiş. E, şimdi arkadaşlar End'i fethettik ya. E, biz şimdi o zaman hmm, şimdi direkt base kurulumuna geçelim. Ben sonra hızlı tempolu gösteririm. Veya yok yok hızlı tempolu da değil. Direkt göstermeden şey yapacağım. Ya arkadaşlar, arkadaşım kusuruna bakmayın. Hep benim şeye tablete el atıyor. Hep yaratıcı moda falan geçiriyor. Ama neyse, bugünlük bu kadar. Buraya kadar geldik ama bakın sizin için saatlerdir uğraşıyorum. Lütfen emeğimi boşa çıkarmayın. Lütfen abone olun, like atın, yorum yapın. Lütfen. Yalvarıyorum. Neyse bugünlük bu kadar. Görüşürüz, görüşmek üzere. Görüşmek dileğiyle.